Merhaba arkadaşlar.
Sus ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Açtık dünyayı ve köyde başladık.
Aa, chest'te ne var acaba? Aa, yes. Elma.
Büyü masası yapabiliriz arkadaşlar.
Çok yaşasın.
Ben büyü masası yapacağım. Ekmeği de al şuradaki. Şunu al. Şunu le tamam. Tarlalara bakalım olmuş mu? Anam ya, ne yaptım ben ya? Şimdi burada çıkamayacağım. İmdat. Kaldı burada. Arkadaşlar çıkayım sizinle beraber.
Bunları alabilir miyim?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunlar ne? Neymiş? Ha, dik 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 dik. Dik dik. Dik abi.
Niye kırıyorsun oğlum?
Yapsınlar geri.
Şimdi buğdayları.
Ya biz dur ya. Şu buğdayları al. Buğdaylarla zümrüt alacağım. Zümrütlerle de bir şeyler al. Şunlara dik. Dik.
Sen niye dikiyorsun ya?
Aman. Bu tarlayla uğraşan yok.
Buraya köylü getirek.
Ya aman. Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde yeni evler yaparız. O evlerde de arkadaşlar bu köylüler köy buraya yapacağım. Anam ne yaptım ya?
Ana ama.
Aman bir şey olmaz.
Al al.
Geri dik.
Ya.
Arkadaşlar Yiğit çok cimri. <laughs> Geri dikti bir tane. Yiğit burası bizim evimiz. Lelele. Aa, bu burası bizim evimizdi.
Bizim olsun. Ya burası olmaz.
Kes ya.
Burasının camı yok.
Çok.
Başlarım köyünüze de, tarlanıza da. Yeter.
Köylüler gelip dikmiyor.
Lan gel dedi ki bize ne ya? Ya da ben dikeyim.
Havuçlar geri dikme. Lan yiyecek havuç kalmayacak.
Bakalım.
<laughs>
Şuraya da iki tane şuradan ekeyim. Ekeceğim ya. Ek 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 ek. Ek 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 ek. Tarla, bu da bizim tarlamız, Allah Allah. Adamların balıktan alıyoruz. Bari geri dikelim. Nereye gitti ya? Nereye gitti lan havuçlar?
Kırıyorsun dikiyorsun lan. Allah Allah.
Al al.
O tavuğu evcilleştirdim mi?
Ben gidelim.
Tavuk peşinden gidelim.
Arkadaşlar bir ev bulalım ve şuradaki koyunu bir keselim. Hıya hıya hıya.
Ya yaka. Keşke çakmağımı seni yakardık ne güzel.
Bu.
Işık yeter.
Ay, o Bob neredesin?
Yaşasın. Arkadaşlar yaşasın.
Ya sus bir ya. Burası bizim evimiz olsun. Burası bizim. Biz buraya geldik mi? Farklı mı yoksa? Burada yok, biz buraya geldik. Sen nesin?
Oo. Oha.
10 zümrütü buraya getirdim.
10 zümrütü nereden bulacağım?
10 zümrüt bir kitap.
10 zümrüt. Ne yapacağım? Bir zümrüt veriyor 26 kağıda yok. Hayır. Bir şeyler satmam lazım. Ekmek satacağım ben. Arkadaşlar. Aa, sen zırhçı mısın? 5 zümrüte demir iyi. 21, 16 patates, 18 havuç. Bay bay, teşekkür ederim.
Havuç toplamamız lazım.
Şunlar havuç galiba. Dikmiyorum lan artık. Havuç zümrüt için, zümrüt için. Şu havuçlar benim. Zümrüt için. O kitabı almam lazım. Bir dahaki bölümde örs yaparız. Madene girip sonra
Havuç lazım.
şunu da al, şunları da al. Buğdaya da bir tane geliyor. Buğday da iyidir. Havuçlar nerede? Gelin lan havuçlar. Bunlar havuç galiba. Arkadaşlar ben şu işi bitireyim sizinle beraber. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 7 zümrütüm oldu. Artık bir dahaki videoda alırız. Ya da ben video dışı alırım. Arkadaşlar biraz kitaplık böyle sömürdüm kitaplıkları. Boş bir şey var mı? Şu boş. Tahta kazmaya artık gerek yok. Arkadaşlar şimdi ne kadar odunumuz oldu? 15. Bu bölümde bir de şey yapıp kapatacağım. Ne lazımdı? Bir tane kitap. Sadece kitabımız var epey. Şimdi bu kadar adım bize yeter. Şu ağacı da keseyim. Tamam. Şimdi gidelim. Şunu da keseyim. 3 tane yünüm oldu zaten.
Ya gel. Gelmeyin ya benim evime. Arkadaşlar buradan alacağız. Ya çekilin ya.
Kağıt yapamayacak arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle. Şunu şöyle yaptım.
Arkadaşlar. Aha üçlü yap.
Ha veriyor işte. 3 tane crafting olsun yan yana. Sonra
Üç tane fırın. Fırın lazım bize.
kimi öldürüyorlar ya?
Evet, tam setay. Bir tane day.
Ne gerek var? Uyuyacağım şimdi.
Tam setay. Tam setay. Ama o zaman da şeyler ölüyor.
Lan sen kimsin lan?
Kırmızıya boya, kırmızıya boya.
Kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin? Adam mısın lan? Adam mısın lan?
Girme lan öyle bir. Yiğit. Ama
Adam mısın lan? Adam mısın? Adam mısınız?
bak köylü ne yapıyor?
Adam mısınız ya? Dev yavur. Yok evet abi adamsın. Sen ben gidiyorum abi. İskeleti gördün mü arkadaşlar? Uyuyayım ben bir.
Köylerde ölsün diye.
Ay.
Ya evet, onu kırmızıya boya bence.
Dur ben gidip şu şeyi öldüreyim arkadaşlar.
Dedi.
Belki zırhı verir. Zırh verir. Eşek çatar atlıyor, sırada bana geliyor. Güzel eşek gel güzel eşeğim. Ver havaya. Ah, o verdi. Verdi. Dur bir bunu giyeyim. Örs yapınca tamir ederiz. Arkadaşlar evi düzenleyip sizinle beraberim.
Ölsün.
Ayda yapma. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Uyuyalım. Arkadaşlar böyle yaptım evi ya. Şunu da bitiririz öbür bölüm. Lapis de buluruz. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi mi?
Hoşça kalın.